Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Yolören köyüne geldik. Burası iki bin on iki yılındaki yasa değişikliğinden sonra mahalle olmuştur. Kaz Dağları'nda bulunan Yolören köyünün geçmişteki ismi Araplar olarak biliniyor. Köyün eski ismiyle alakalı olarak köy halkının Arap olma ihtimali yok denecek kadar az. Geçmişte Türkmen ve Yörük boylarında Araplar adı altında oba bulunuyordu. Bu obalar Suriye ve Halep civarından zamanla Ege bölgesine göç etmişler. Araplar isminin de bu sebepten dolayı verildiği düşünülmektedir. Günümüzde Yolören köyünün geneli Yörük kökenlidir. Ancak son yirmi yılda Türkiye'nin farklı şehirlerinden göç almış kozmopolit bir köydeyiz. Edremit ilçe merkezine sadece beş kilometre uzaklıkta bulunan Yolören köyü deniz seviyesinden sadece otuz yedi metre yükseklikte bulunuyor. Şimdi biraz sonra Yolören köyünü gezeceğiz dostlar. Bakacağız Yolören köyü nasıl bir yermiş. Ama öncesinde desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız gerekiyor. Şimdi Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Yolören köyünü gezeceğiz birlikte. Bakacağız Yolören köyü nasıl bir yermiş. Köy gezimize başlamadan önce genç bir arkadaşımızı gördük. Koyun otarıyordu. Tabii kendisi istemediği için videoya çekmedim. Ancak köyde yaşayanların yarısının Van'dan buraya göç ettiğini söyledi. Daha önceleri Yörük köyü olan bu köy daha sonralardan Türkiye'nin farklı şehirlerinden göç almış, kozmopolit bir köy haline gelmiş. Şimdi Yolören köyünü gezeceğiz. Bu köydeki imkanlardan biraz bahsetmek gerekirse köyde ilkokul var, ortaokul var, sağlık ocağı var. Bu köye de gelirken ben zaten Kadıköy'den, Edremit'in Kadıköy mahallesinden otobüse binerek geldim. Günde dört beş sefer otobüs çalışıyor bu köye. Köyde kahvesi var, bakkalı var. Şimdi zaten köy meydanını öncelikle size göstereceğim. Daha sonra köyün yukarılarına doğru çıkacağım. Manzarasını, doğasını e, göstereceğim. Genellikle köye geldiğinizde böyle zeytin bahçelerinin içinden geçerek köye geliyorsunuz. iki bin on iki yılındaki nüfus sayımlarında binin üzerinde kişinin yaşadığı e, tespit edilmiş. Şu anda da yaklaşık bir üç yüz dört yüz hanenin e, bulunduğu bir köydeyiz. Gelişmiş çünkü Edremit ilçe merkezine çok yakın mesafede bulunduğu için kalabalık bir köydeyiz. Köyün bulunduğu yerde bir cami ve karşı tarafta Yolören Ortaokulu var. Şimdi böyle köy meydanını geziyoruz dostlar. Şöyle bir çocuk parkı var. Çocuk parkını da sizlere göstermiş olayım. Köye geldiğinizde köy muhtarlığının hemen yanında sağlık ocağı var. Köyde iki tane kahve var.
Şimdi köyün ara sokaklarından yukarılara doğru çıkıyorum. Köyde bir bakkal, iki tane kahve, ilkokul, ortaokul, sağlık ocağı, imkanları olan bir köy yani. Buradaki insanların birçoğu zeytincilikle uğraşıyor. Köye daha sonradan gelen insanların bir kısmı inşaatla, bir kısmı da sanayide çalışıyor. Ee, şimdi Yolören köyündeyiz. Yolören köyünde bu köyü kuran üç kardeşten birisinin mezarı. Bu tepenin başında, biraz sonra göstereceğim. Bir, bir tanesi de su deposunun bulunduğu yerdeymiş. Diğer bir tanesinde Kadıköy mahallesindeymiş. Zamanla tabi buradaki insanlar bu mezarları kutsal kabul etmişler. Ve buraya genelde yörükler adak adamak, kurban kesmek, dua etmek için gelirler. Yörük ve Türkmen köylerinin hemen hemen hepsinde böyle iki tane, üç tane yatır kesinlikle vardır. Evet, söylediğim tepe de burası. Şöyle bir tepede yatırlardan bir tanesi burada. Diğer bir tanesi şurada su deposunun olduğu yerde. Üçüncü yatırda Kadıköy'de, Kadıköy mahallesinde. Burası da define arayan kişilerin gelip tahrip ettiği yerlerden birisi. Şimdi böyle köyü biraz sizlere tepeden göstereyim dostlar. Nasıl bir konumda olduğunu, nasıl bir yerde olduğunu görün istiyorum. Ee, hemen zaten köyde görebileceğiniz en güzel nokta burası dediler. Şimdi şu yukarıda Kaz Dağları var. Hemen üst tarafta Ortaoba köyü var. Kaz Dağları'nın etekleri buralar. Ee, köyün dört bir yanında zeytin ağaçları var. Ee, deniz seviyesinden sadece otuz yedi metre yükseklikte, ilçe merkezine de en yakın köylerden birisi. Ee, köyün içinde genellikle betonarme evler var. Tipik Akdeniz ikliminin bitkileri var. Zeytin, portakal, mandalina, limon ağaçları bahçelerde bulunuyor. Kahvede çok fazla kimse yoktu. Onun için fazla sohbet edemedim kimseyle. Bu videomuzda hem biraz doğasını, konumunu, imkanlarını sizlere göstermek için Yolören köyüne geldim. Yolören köyüne gelmişken böyle Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan köylerden bahsediyoruz sürekli videolarımızdan.
Ama bu videomuzda özellikle Kaz Dağları hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Kaz Dağları batıda Dede Dağı, ortada Esas Kaz Dağı ve Üç Tepesi, kuzeyde Baba Dağı, ortada Karataş Tepe, güneyde Sarıkız Tepesi, doğuda Eybek Dağı, kuzeydoğuda Gürgen Dağı ve Koca Katran Dağı'ndan oluşur. Üç tepesi esas olan Kaz Dağı'nın en yüksek tepesi bin yedi yüz yetmiş dört metre olan Karataş Tepesi'dir. Kaz Dağı çevresi büyük ölçüde ormanlar ile kaplı ve yakınında yerleşim oldukça seyrektir. Üst yokuşlarındaki ormanlar başlıca Kaz Dağı köknarı, Türkiye'de yalnızca Kaz Dağı'nda yetişen endemik bir göknar alt türünden oluşur. Yükseklere çıktıkça meşe, kestane, gürgen ve meşe karaçam toplulukları görülür. Kayın da Kaz Dağı bitki örtüsünün önemli bir kısmını oluşturur. Yaklaşık altı yüz yedi yüz metre yükseklikten sonra Kaz Dağı göknarı ile birlikte güzel görüntüler oluşturmaktadır. Türkiye'nin kırk endemik türü burada bulunur. Bazen böyle yürüyüş yapmak, keşif yapmak istiyorum. Daha önceden çekim yapacağım yerin planlamasını yapıyorum. Ee, bugün de Yolören'e geldim. Hani burada bir çekim yapabilir miyiz? Ee, buradaki insanlarla sohbet edebilir miyiz diye. Ancak, e, ileriki tarihlerde belki de böyle bir çekim yapacağız buraya. Köyün dört bir yanında zeytin bahçeleri var. Şimdi de bir zeytin bahçesinin içinden gidiyorum. Biliyorsunuz baharın gelişi ilk cemrenin toprağa düştüğü yirmi Şubat'tır. yirmi Şubat'ta toprağa ilk cemre düştü ve şu anda yavaş yavaş baharın geldiğini yavaş yavaş hissedebiliyoruz. Doğa yeniden uyanıyor. Şimdi de böyle bir zeytin bahçesinin içinden giderken kuşların cıvıltısı, doğanın uyanışı insanda pozitif bir etki yaratıyor. Yaklaşık iki bin yıllık bir zeytin ağacının yanındayım. Şimdi videolar çekiyorum. Genelde köy tanıtımları yapıyorum. Köyleri geziyoruz. Ee, sizin de önerileriniz varsa tabii böyle bunları da isteriz, bu çekimi de isteriz gibisinden bir öneriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden e, bana ulaşabilirsiniz Deniz Sarı videoları diye. Ee, özellikle Kuzey Ege'ye göç etmiş ve köy hayatını e, yaşayan Bildiğiniz, tanıdığınız kişiler varsa onlarla sohbet etmek isteriz tabii ki. En azından sizin için de örnek teşkil eder. E, bu bölgeye özellikle Kuzey Ege civarlarına taşınmış, e, şehirden göç etmiş arkadaşlar bize ulaşırsa çok seviniriz. Onlarla bir video çekmek isteriz. Biliyorsunuz son dönemde özellikle şehirler artık çekilmez hale geldi. Çünkü şehirlerde yediğimiz, içtiğimiz her şey sağlıklı değil. Temiz ürünlere, sağlıklı ürünlere ihtiyacımızın her gün arttığı bir dönemde köylere göçü arttırmak için bu videolara çekiyoruz. Genelde köylere gittiğimizde insanlarla sohbet ediyorum. O köye taşınmış biri varsa onlarla konuşuyorum. İmkanlar hakkında bilgi veriyorum, köylülerle sohbet ediyorum ve birçok konu hakkında onlardan bilgiler alıyorum. Sizin de her zaman önerilerinizi açığız dostlar. Ee, önerilerinizi, eleştirilerinizi e-posta yoluyla ya da Instagram adresimle iletişime geçerek benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Köy gezimizin de sonuna geldik dostlar. Kısa bir video oldu ama bir sonraki videomuzda mutlaka bunu telafi edeceğim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.